Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Müslüman kardeşinden zulmü gidererek ona yardımcı olmanın önemini arz etmek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bir Müslümana dil uzatıldığını, canına ve malına kastedildiğini duyan kimse o haksızlığı gidermeye çalışmalıdır. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam, kardeşin zalim de mazlum da olsa ona yardım et. Eğer zalimse ondan bunu sakındır, o zaman ona yardım etmiş olursun buyurmuştur. Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerif. Hanım sahabilerden Havle binti Salebe uğradığı haksızlığı izale edebilmek için Hazreti Peygamber'in huzuruna varıp, ey Allah'ın elçisi, kocam benimle evlendiğinde ben gençtim. O zaman beni arzuluyordu, ona birçok çocuk verdim. Yaşımın ilerlediği bir sırada beni anasına benzeterek yalnız bırakıverdi. Eğer bir yolunu bulur da aramızı düzeltebilirsen çok iyi olur diyerek eşini şikayet etmiştir. Bunun üzerine kadın henüz oradan ayrılmadan Mücadele Suresinin ilk ayetleri inmiştir. Cenab-ı Allah ayet indirerek bu mazlum sahabinin sıkıntısını gidermiştir. Müslümanların da Allah ahlakıyla ahlaklanıp Müslüman kardeşlerinin dertlerine çözüm olması gerekmektedir. Sahabe-i kiramdan Bera bin Azib, Resulullah'ın 7 şeyi emredip 7 şeyi de yasakladığını belirtir ki emrettikleri şunlardır. Birincisi cenazeye katılıp kabre kadar gitmek. İkincisi hastaları ziyaret etmek. Üçüncüsü davete icabet etmek. Dördüncüsü mazluma yardım etmek. Beşincisi yeminin gereğini yapmak. Altıncısı selama cevap vermek. Yedincisi aksırdığında elhamdülillah diyene yerhamukallah demek. Görüldüğü üzere Efendimizin emrettiği hususlardan biri de mazluma yardım etmektir. Bu emri yerine getirmenin kulların birbirlerine karşı olan hukuk ve sorumlulukları adına getireceği çözümler ise her türlü izahtan uzaktır. Değerli dostlarım, Hazreti Ali'den rivayet edilen bir başka hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkının altı olduğunu beyan buyurarak bunlardan birinin de ifade etmiş olduğumuz hadislerden farklı olarak yanında olmayan kardeşine karşı onu hayırla yad etmesi olduğu belirtilmiştir. Bütün bu maddeler bize bir kere daha gösteriyor ki mümin çevresinde cereyan eden her türlü olayla doğrudan ilişkilidir. Mümin gözü kapalı bir hayat yaşamamalıdır. Kendisine bir hayat bahşedildiği halde göz, kulak ve dilinin üzerine yükledikleri sorumluluklardan kaçarak görmedim, duymadım, bilmiyorum diyerek üç maymunu oynamak asla mümince bir tavır değildir. Mümin bir kuldur ve çevresinde hayat taşıyan bütün kullar gibi bir hayat yaşıyordur ve hayatın gereğini yapmak zorundadır. Yapmıyorsa bütün bunlardan dolayı üzerine kul hakkı terettüp ettiğini de unutulmamalıdır. Rabbim zalim olmaktan, mazlumlara zulmetmekten, kötü davranışlardan, insanların tiksinti duyacağı, daha sonra hayırla yad etmeyeceği davranışlardan, kul haklarından bizleri muhafaza buyursun. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.